Evet, kampta Lada'da nasıl yatıyorum? Gördüğünüz gibi şişme yatak. Bu koltuğu da yatırırsam iki kişilik şişme yatak da konulabiliyor. Ben tek kişi olduğum için bu kampta şu an tek kişiliği getirdim. Gördüğünüz gibi. Ön koltuğu yatırıyorsunuz tamamen. Arka koltuk oturma kısmıyla sıfır oluyor. Yaslanma yerini de bagajın içerisine koyunca da gördüğünüz gibi mükemmel bir yatma yeri oluyor. Bunlar da işte gölgelik. Genelde bu şekilde idare ediyorum. Hem daha sıcak oluyor, ses fazla olmuyor. Çok fazla soğuyunca da arabanın kaloriferini açabiliyor insan işte. Gayet de rahat. Ee, bunun boyu bir doksan. Enine de e, yüz kırk santim, yanılmıyorsam yüz kırk santimde sığıyor. Şişme yatak bu tek kişilik. Ne kadar da bu? Şu an enini hatırlamıyorum ama tek kişilik şişme yatak. Buraları da göz olarak kullanabiliyorsunuz işte. Gayet güzel, konforlu. Şişme yatağın soğuk havalardaki tek dezavantajı içindeki hava soğuk olduğu için o da soğuyor. Alttan soğuk verebiliyor. O yüzden üstüne iyi bir polar böyle kaplarsanız, battaniye de koyarsanız sorun olmaz. Evet, bu da uyku tulumlu ve yatak serilmiş hali. Gayet iyi. Soğuk olmuyor. Evet, kapağı da bu şekilde koyunca hem buradan soğuk da gelmiyor.